Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süpermarket Simülatör oynuyoruz. <clears throat> Evet, oyunun başı böyle. Oğlum gidemiyoruz yani. Halam bırak kahveci var, kahve. Böyle bu kapının arkasındakini görebiliyorum yani. Enayi miyiz? Aa, kapıları kapatabiliyorum. Bana güncelleme gelmiş galiba. Ben oynuyordum bir aralar da bunu. Tamam da dayı, ben bunu nereye atayım? O buraya kalsın. Ben bunu geri alayım da ben bunu en üstte koyayım. Buna gidelim, çöpe atalım. Diyoruz dayı. Ne dükkanı açacağız? Open. Evet ya, böyle şeyler geliyor. Bunları da koyalım. Kullanabiliyorsunuz. Eğer internetsiz oynasanız tabii. Bakın beleş item yani arkadaşlar. Şu an bunun yeri düzgün değil. Restoran. Buyurun beyefendi. 5 36. Aslan biz fiyat girmedik. Çık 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 çık. Set price. O 9.49 mu? Ben bunu 11'e okuturum dayı. 11. 11 11. Aynen. Şimdi buna bakalım. 5.78. Ben bunu 6.5'a okutacağım. Hayır hayır, yani kâra geçiyoruz burada. Beyin dayı. Beleş item geldi yine. Açalım, oh beleş. Arkadaşlar biraz bunlar sayesinde para kazanacağız gibi ama. Place place place. Ay bu ne kadar yer kaplıyormuş lan. Bunu at. Orada kalsın, bir set price diyelim. Bu 5.5'a satalım. Bence iyi fiyatlara satıyoruz. Ona emanet 11. Ya dükkanı alsaydım da. Yani arkadaşlar oynayacağım oynadığım için biraz seriyim.
Şimdi bizim gevreğimiz kalmamış. Şimdi biz bir gevrek alalım. Hemen bir gevrek sipariş ver bana. Tamamdır. Lan vermedik, dur. Tamamdır, güzel. Ha, bundan aldım daha. Uzak ikili hadi. Hadi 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 hadi. Şimdi bizim bir dahaki amacımız güzel bir şey almak. Arkadaşlar, sugar mugur hayırdır? Hadi oyun bayağı güncellemiş. Oyuna ek Coffee drink. Coffee dark ne lan? Onlar coffee drink yazmak yerine coffee dark yazmış. So too expensive. Çok mu pahalı? Şöyle bir indirme yapacağım ki. İndirme. Artık ala ala doyamadım. Ela yeni eşya gelmiş. Bakalım. Ne lan bu? Tuz mu? Bu ne? He, sabun. Tamamdır. Bizim gevrekler gelmiş. Gevrek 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 gevrek. Oğlum, evet atıyoruz. 5.5. 17. Good morning. Kolay gelsin. Yeni bir güne mi geçtik? Neyse, selamünaleyküm. Bugart. İyisin. Ay şeker meker almıyorum yani. Hop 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 hop. Please. Çekin ben buna. Selamünaleyküm dayı. Aha. Dayı biraz hızlı. Hadi seri seri bak bunu al. Al bunu. Brown sugar. Senin için pahalı mı? Hani ikidir geliyorum bana diyorum benim için pahalı, vururum ağzına. Arkadaşlar, gecenin bir köründe çektiğim için biraz mutsuz olabilirim. Onun için özür dilerim.
<laughs> Yemeği. Lan senden az para alacaktım lan. Bu ne? Of yumurta ama yumurta buzluğa atılır. Onun için bu da burada bekleyecek. Ya bir tane bu unu alan yok ya. Ya bunu al. Ya bu sizin buna iki taneymiş. Onu öğrendim. 5.60. Bak bak bak. 20 değil. Bak bak bak. Bugün kaç Temmuz'da? 13. Onca beleş eşya yani. Oğlum şekerler bitecek. Teyzeciğim dam vermişsin dam dam. Bir tane bundan verelim ya. Sipariş ver yani. Allah cezanızı versin. Daha bizim hiç ışığımız falan yok mu? Açamıyor muyuz ya bunu? Bunda ne var? En alt kat boşalmış. Ha bu dondurma lan. 11.23 diyorlar. Bak. Ha lan hilesi vermişler. Ses ses ses. No, el sabunu dayı pahalıya gelir. Set price 2 olmuş. Biz bunu 3'e satacağız. 3 3 3 3 3. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar bu oyundaki amacımız söylüyorum. Bu oyundaki amacımız birden 100. gününe kadar ne tür bir gelişim sağlıyoruz. Ona bakacağız. 8. Ama yeni şey gelmiş. Ne lan bu? Oğlum bu ne? Buralara konuyor. Ama oğlum fazla yer kaplıyor lan bu. Arkadaşlar onları niye koymuyorum diye sormayın bana. Şöyle buzdolabı almamız lazım. Aa lan ben raf yerine buzdolabı alsam ya daha mantıklı. Biliyor diyelim. Yani bir tane küçük boy alalım. Aynen. Küçük boy gider. Gider gider ama nereye gider? Lan biz bunun fiyatına girmedik. 9-10 diyor.
Arkadaşlar bunu 11'e satacağız. 13 93 nereden geldi bura? Tam da yani. Biraz oyunun hilesini bulmuş olabiliriz. Kusura bakmayın onun için. Yani böyle şeyler kazanıyoruz ama o da yani oyunun malı, ben yapabileceğim şey değil. Open. Place. Ve freezer. Oha lan, biz bunu dondurucuya koyuyormuşuz. Neyse ben biliyorum en azından. Bunlar buraya konuluyor. Tamam baktım ki içinde hiçbir şey olmadı. Şuna bak, deterjan. Çok önemli bir şey. Place place place. Bak bak bak. Vallahi yeni ürün deterjan, deterjan, deterjan. Deterjan ya 15 mi ne? Ben bunu 17'ye okuturum ha. 17'ye okutur. Lan hayvan gibi kâra gidiyorum be. 22 dolar. Barış'tan para verelim ya 20. Oh oh oh. 36.32. Lan biz yumurtanın fiyatına girmedik. Open. Aç. Set price. 12.55 diyor. Dayı 14.50'ye satmaya. Satalım ya şimdi. Zaten son iki tane kalmış, alamaz. Aa, bu bir şeyi kaldırmışlar. Önceden eğer adam fiyatı girmemiş bir ürünü almışsa ve ben onu geçirmeden önce gidip fiyatını fullesem bana o fiyatı ödemek zorunda kalıyordu. Şimdi öyle değil. Hangi fiyatı almışsa o fiyatı ödüyor yani. Dur saniye. Ne dayı? Alkol şişesi mi? Alkol değil değil mi lan bu? Satmam. İnşallah değildir. Ben bilmiyorum. İnşallah değildir yani. İnşallah. Satmam vallahi. Hiç boşuna bakmayın.
Ne oluyor lan? Adamlar alıyor da ne kadara satıyoruz ha biz? Çok ucuza satıyoruz ki bu kadar alıyorlar. Ne? 12 mi? Oğlum ben buna 14'e okuturum lan. Tamamdır. Dur la biz bir tane söylesek ya. Haberlerine bakın süresi bitmeden onu kullanmamız lazım. Buraya kullanmıyor. Buraya mı? Oo, bu ne lan? Lan peyniri benziyor da. Bilmiyorum ne olduğunu. Hala daha kaldı ya. Bu neymiş la? Aa, dur ağzını açık bırakmayalım. Resim bitiyor ya bitmiyor. Lan ne oldu lan? Set price. Oha. Ay 10 dolar ne? 11'e sat. Güzel güzel. Şampanyalar artık 14. Oy. Bunlar 8 dolar ediyor. Bak 2 dolar ediyor. 1 dolar. Çat. Şu 66. 50 mi? Çüş. Ulan zengin olduk lan 2 dakikada. Shelf al. Sipariş ettim. Ama şimdi ben bunları bir düzene sokmam lazım. Place diyorum, buraya koyuyorum. Şimdi sen bir gel. Place dedim, bunu da buraya koydum. Ne ekmek? Ekmeğe ihtiyacımız var mıydı? Sayılır. Vardı diyebiliriz. Baba bat. Arkadaşlar vallahi hiç para harcamıyorum. Vallahi gül gibi geçiniyoruz be dayı. Pardon. Aynen böyle sokalım. Aman gönlüm yansa da ecel beni bulsa da. Oğlum bölüm biraz uzun olsun be. 63. Lan ekmek geldi değil mi? Fiyat girmedik dur. Ve 6 dolardan satalım.
Ne lan? Değişik bir şey. Yapımdan pembe. Şey lan bu. Her neyse bunu bir atalım. Set price. 5.19 diyor. Biz bunu 6'ya baktırırız. Güzel. Hop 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 hop. 27. Bu 21. 7. 6. Hayır, bizim bir tane deri dondurucu mu alsak be? Ne kadar ki deri dondurucu? Freezer 1000 dolar. Anasını aa lan kutu mu? Kutuları ne yapıyorum oğlum ben? Kutu var lan. Ulan yeni güncellemede oyuna kutular olmuş ama. Aa, yeni kutu geldi. Ne lan bu? Bu ne oğlum ya? Place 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 place. Ekmek mi lan bu? <laughs> Ekmekmiş. <laughs> Evet. Yanmam gönlüm yansa da ecel beni bulsa da. Lan tüm dükkanı boşaltsaydım. 49. Şu anki rekorumuz bize 50 dolar vermişti. 50 dolar yani. İnsan dünyanın alışverişini yapıyor 50 dolar. Ah be, ekonomi kriz. Lan oyunda bir bug daha bulduk mesela. Bunlar düzeltmesi lazım. İnternetsizken paketleri vermemesi lazım. Ne fiyatına girdik mi girdik? Fiyatına girmediğimiz bir şey var mı diyecektim ki var. Oğlum 4.58 mi? Yok oğlum lan, bu kadar pahalıya satma. 3'e satalım. Kutu gelmiş. Bu ne? Kola. Ne diyorsun? Bak lan burada mı satıyor? İnşallah bu şampanya değildir. İnşallah ya. Şampanya ise sıçtı. Onları.
Al 10 kuruş al ya. 0.91 2 dolar. 23. Evet, 460 yapmamız lazımdı. Büyük bir buzdolabı alacaktım. Pardon, 490'mış. Olsun, yapılır yapılır. Hiç sıkıntı etmeyin. Bir buzdolabı alalım. 59.80 mi? Yeni rekor. 59 dolar. Yok. Önceki oynadığımda hiç bu kadar şey bulamıyordum valla. Bu kadar para bulamıyordum. Bu diyeceğim. Ne yapayım? Önemli olan yeni şey geldi. Ha? Onun ismi ne? Viski. Viski. Satmayacağım. Avokado. Ters koyduk. Onu 80 kullanmıyorum. Viski viski sevmez ki. Satmam ama. Al 10 dolar, sus ya. Yine diyorum. Bıktık ya. Bıktık. Lan kayıt 20 dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar. Sen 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 sen. Şş, dur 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 dur. Kimse gelmesin. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir saniye, bunu yerleştireyim, öyle kapatacağım. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Aleykümselam beyler. Orada bir yorum, bir like, bir abone yani. İnsafsız olmayın be. Hayır bak, ben Mustafa size söz. Yine 50 abone yapın yeter ki. Size yayın açmazsam ama. Hadi orası tamam. Görüşürüz. Bay bay.